Nedir bu Sanat Işıkları Vincent serisi?
Sanat Işıkları pandeminin buhran dolu günlerinden doğan bir ileri dönüşüm projesi.
Starry Night normal boyut.
Can sıkıntısından akrilik boyanın farklı yüzeylerde nasıl davrandığını keşfetmeye çalışırken dedim ki evdeki şarap şişelerini neden boyamıyorum?
Ve akrilik.
2020'deki ilk çalışmam Vincent'ın Yıldızlı Gecesi olmuştu. Temelde çöp olacak bir ürünü etiketlerinden arındırıp, renklendirip, ışıklandırarak yeni bir kullanım alanıyla hayata kazandırmayı hedefliyoruz.
Şimdi renklendirdiğimiz bu şişeleri sanat ışığı haline getireceğiz. Bu arkadaşın adı mantar tıpa şeklinde Perilet. Önceden bunun pilli varyasyonlarını kullanıyordum ama güneş enerjili olanlar çıkmış. İleri dönüşüm ve sürdürülebilirlik temasına daha uygun olduğunu düşünüyorum. Buradan açılıyor. Karanlık olduğunda da yanmaya başlıyor. Pillilerden biraz daha az ışık veriyor. Biraz daha kısa ama konsepte daha uygun.
2020'den beri şişe renklendirince tasarım portföyü epey genişledi. Ben de serileri ayırıp tüm serileri stoklu bir şekilde yapmaya karar verdim.
İlk serimiz Büyük Ustalar. Burada Vincent'ın 6 adet çalışması var. Hızlı Gece, Badem Ağaçları, Buğday Tarlaları ve Kargalar gibi. Aynı zamanda Gustav Klimt, Frida Kahlo ve Salvador Dali gibi büyük isimlerin çalışmaları da eklenecek. Evdeki şişelerini kapıp hemen bir tane sanat ışığı renklendirmeye başla. Benimle paylaşmayı unutma. Hoşça kal.